Ve başlarında küfürlü bir isim, bununla ne kastedilmektedir?
Evet, hala birinci ayetteyiz. Birinci ayetin sonu.
Yani yedi başın ne olduğunu tekrarlamak ve açıklığa kavuşturmak güzel olurdu. Çünkü birinci ayette okuyoruz. Yedi başlı ve 10 boynuzlu. Yedi başın tarihin başlangıcından sonuna kadar yedi farklı sistem biçimi olduğunu anladık. Kitabımızın 17. bölümüne geldiğimiz zaman 9. ayette şunlar var. Bunu anlamak için bilgelik gerek. Yedi baş kadının üzerinde oturduğu yedi tepedir. Aynı zamanda yedi kraldır. Bu coğrafi bir yorum. Ve tarihi bir yorum da var. Ayrıca yedi kral var. Veya sistemler 5 düştü, biri düştü, diğeri henüz gelmedi ve geldiğinde kısa bir süre devam etmeli. Yedi baş nedir? Yedi sistem nedir? Bazıları bunların şöyle olduğunu söyledi. Yaratılış 11'de Babil, gök